Şeker veriyorlar, her şeyi dağıtıyor, para veriyorlar. Ee, şeker toplayacağım. Ee, elbise falan aldım. Ee, nenem, dedem. İyi bayramlar.
Para toplamayı, şeker yemeyi, bayram üstlerimi giymeyi, dedemlere, nenemlere, babaannemlere gitmemi, gezmemi istiyorum. Bayram, şeker geliyor, para geliyor, üstlerim geliyor, başka bir şey gelmiyor. Herkese iyi bayramlar dilerim Urfa'ya cümleten. Herkese selamlar.
Valla bayram deyince her şey aklıma geliyor. Bayramlaşma, gezmek, yani şeker bayramıdır. Ziyaretlere gidersin. Başka? Tatil, tatil hele sonra yaz bayramında olur, şimdi olmaz. Bayram için anımız. Ee, gezmek, bayramlaşmak, dost akrabayla bayramlaşmak, başka bir şey yok. Şimdikiler kimse birbirini tanımıyor gençler. Eskiden herkes birbirini tanıyordu ama. Bayramlaşma olurdu, sokak. Bütün sokak birbirini tanırdı. Şimdi kardeş kardeşi tanımıyor. Onun için fark çok.
Bayram iyidir ama bayramda <laughs> iyisi var mı? Bayramda hoş bir, bir birlik, beraberlik olmak, birbirini ziyaret etmek, bir mezarlığa gitmek, ziyaret etmek. Daha iyisi var mı? Bir hastayı ziyaret etmek. Tabii eski bayramlarda fark var. Eski bayramlarda daha iyiydi, daha gidip gelen oluyordu. Mesela böyle sofrayı nereye kadar sarıp komşu, akraba ev yapıyorlar, yemek yiyorlardı. Evde işte dost akrabayı ziyaret edeceğiz. Ne? Çocuklarımızı sevindireceğiz.
Bayram deyince işte eski çocukluğumuz aklımıza geliyor, şeyindi, hoştu, insan dolaşıydı, ne bileyim yani. Şimdi bir şey yok, öyle bir şey yok yani. Herkes kendi evinde çekili, kendi ailesinde. En çok özlediğim işte böyle dolaşmaktı arkadaşlardan, akrabalardan. En çok oydu yani güzel şey. Şimdi de gençleştireyim de ama şimdi eskisi gibi değil. Şimdi insanlar öyle değil. Karşıdaki öyle değil. Sen öylesin ama karşıdaki öyle değil.
Eski bayram yok ki. Eski oruçlar yoktur ki. Nerede o eski bayramların büyüklerimizi bayramlarına giderdi. Şu anda ufak ufak büyükleri tanımıyorlar. Bu bayramına ben evde oturacağım. O kızlarım gelecek, torunlarım gelecek. Bayramlar şey biti. Vallahi bilmiyorum. Oruç kafama biraz şey olmuyor, bilmiyorum.
Bayram gelince aklıma ne gelir? Bayram gelince hiç aklıma bir şey gelmiyor hanımefendi. Eski bayramlar kalmamış. Şimdiki bayramlar da maalesef tamamıyla bitmiş. Gençler her biri bir çeşit.
Telefona giriyorlar. Büyüklerini bilmezler, küçüklerini bilmezler. Dünya kaybolmuş gitmiş. En e, özlem duyduğum şey eski günler.
Allah'ın bize bahşettiği bir gündür. E Allah'ın bahşettiği gün olduğuna göre de mübarektir. Güzel bir tatil, bayram, güzellik. Eski bayramla şimdi bayram niçin bir olmaz? Çünkü biz ahir zamana doğru gidiyoruz ya. Bak ahir zamana gidiş de merhamet, insanlık, bereket, bütün şeylerin azalması. Tabii ki eski bayramlar şimdi olmaz. Eskinin daha güzel insanları, daha takvalı, daha sabır. Şimdi yüzde sekseni gaflet içinde, yirmisi de uyanık mı ona da diyemem. Belki yüzde iki kişi uyanmamıştır. Ama eskiden böyle değil. Eskiden daha güzel. İşte onun eskisine benzememesi, insanların gaflete düşmesi. O da kıyametin alametidir.
Bayram parası olana gelmiş, işi iyi olana gelmiş. Bizim gibi boş gezenlere gelmemiş. Ben size söyleyeyim, cebi boş olana <laughs> bayram neye? Boş yani. Huzur, mutluluk, sevinç. Bayramdaki planım. Mezarlığa giderim. Hava güzelse güzel dolaşırım, gezerim. Belki köye giderim. Başka yapacak bir şeyim yok. Şimdiki bayramlar eski bayramlara hiç benzemiyor. Eskiden böyle bir heyecan vardı. Bir tatlı telaş vardı. E şimdi onların hiçbiri yok. Göremiyoruz maalesef. Allah iyi etsin. Başka da bir şey diyemiyorum.
Valla bayram gelince biz iflas ettik. Çocuklara hiçbir şey alamıyoruz, şeker alamıyoruz, bir şey alamıyoruz. Perişanlıktır, başka bir şey yok. Eski bayramlardan, eski bir de bayram vardı. Şimdi bayram bayram kalmadı ki. Şu anda bir şey yok. Hiçbir şey yok. Vallahi gene belki böyle dolaşacağız. Bir kilo et bile çocuklara alamıyoruz. Vallahi şu anda her, herkes perişan.